Canlar dostlar, kardeşler, haber? Yine bir adaleti sağlayacağımız videoda karşınızdayım. Hatırlayacağınız üzere bir önceki bölümde bir cinayet davasını ustalıkla çözmüştük. Artık hakimliğimizde yeni başlamamıza rağmen gitgide pişmeye, gitgide ustalaşmaya başladık. Bugünkü dava konumuz ise Koberde şehir, e, Koberde ülkesindeki istihbarat teşkilatı bir silah kaçakçılığıyla alakalı bir bildirim almış. Bunun üzerine silah kaçakçılarının olduğu yere bir tane ajan yerleştirmiş. Bu ajan zamanla onlarla beraber olup tamamen ajanın iletişimi kesilmiş. Yani direkt silah kaçakçılığıyla beraber iş yapmaya başlamış bu ajan. Daha sonrasında yapılan bir operasyonda bu ajanı da yakalamışlar. Onunla ilgili yani istihbarat ajan arasında bir mahkemeye bakacağız. Hemen şöyle girelim abi. Sosyal medyamızda şunda bunda ne var? Nerede bu yemek siparişi? Zart turt. İyi. Takipçi sayımız artıyor. Gönderimizde ne var? Ülke adalet sistemi hakkında seminer. Tam bununla ilgili tweetimizi atmıştık. Notlarımız geldi. Dava öncesi bir avukatla da görüşelim bakalım abi. Muhabbet neymiş, ne değilmiş. Davayı bir öğrenelim. Gençler. Davalı, davacı. Davalı avukatı James Stewart. Müvekkilim, davacı tarafı olan Koberde İstihbarat Teşkilatı'ndan çalışmakta onur duymuş, vatanını seven bir bireydir. O vatan millet olaylarını geçin abi şimdi. Her suçlu vatan seviyor. Ne demiş Shakespeare? Kutsal, e, yeri gelirse şeytan bile kutsal kitaplardan örnek verebilir demiş. Örgüt içerisine yerleştirdiği andan itibaren en temel hedefi olan örgütü çökertmeye yönelik çalışmıştır. Tamam. Fakat örgüt içerisinde yakalanma riski artması sebebiyle Kobarda İstihbarat Teşkilatı ile olan iletişimini sonlandırmıştır. Hmm. Yani biraz huylanmış örgüt. Bilgi mi aktarıyor bu köstebek mi falandır filandır diye. Adam da anlayınca hemen irtibatı kesmiş. Tamam. Can güvenliğini sağlamak amacıyla böyle bir karar almıştır. Davacı taraftan belirttiği iddiaları kesin bir dille reddediyoruz. Hmm, otur. Avukat hanım. Avukat hanıma bak, robot gibi lan. Hiç sağa sola da bakmıyor. Müvekkilim olan kurum ülke içerisinde önemli operasyonlar yürütmektedir. Tamam, zaten biliyoruz istihbarat teşkilatı. Onu bana mı söylüyorsun? Bu operasyonlardan biri olan ve uzun süredir takipte olan silah kaçakçısı grubun içerisinde davalı davalı tarafın sanığı yerleştirilmiştir. Tamam. Fakat operasyon ilerledikçe Kyle Lumber ile iletişim kopmuş ve yanıt alınamamıştır. Tamam. Yapılan gözetleme sonucu Kyle Lumber'ın örgüte çalışmaya başladığı ve teşkilat ile iletişimi kopardığı anlaşılmıştır. Davalının vatana ihanet suçundan yargılanmasını talep ediyoruz. Oo. Suç da büyük abi, vatana ihanet. Yani oldukça önemli bir dava. Başbakan olsun, Adalet Bakanlığı olsun. İki tarafta itirazda bulunuyor. Herkesin gözü üzerimizde, halkın gözü üzerimizde.
Çünkü haberlere de yansıdı bu şey. Sessizlik. Dava başlıyor. Ulan ne kaynattınız oğlum ya? Anaokulu mu, mahkeme salonu mu? Allah. Şimdi abi bir dava dosyasını inceleyelim önce. Hep bildiğimiz gibi yapalım. Şu metin az önceki iki tarafında konuştuğu metin. Davacı. Mahkeme davranışları saygılı. Genel davranışları gergin. Kıyafet özenli. Şu arkadaş. Davalı. Sen misin lan ajan? Mahkeme davranışları kayıtsız. Genel davranışları endişeli. Kıyafet özenli. Bu muymuş ajan? Ajan. Kobarda İstihbarat Teşkilatı ve Kyle Number. Görevi kötüye kullanma davası, dava numarası iki bin dört. Dava hakkında. Kobarda İstihbarat Teşkilatı uzun süredir peşinde olduğu silah kaçakçılarının içerisinde teşkilat üyesi Kyle Number'ı yerleştirmişti. Fakat zamanla Kyle ile iletişim kopmuş ve kendisinin de örgütte çalışmaya başladığı düşünülmektedir. Yakın zamanda gerçekleştirilen operasyon ile suçlular yakalanmış ve Kobarda İstihbarat Teşkilatı daha öncesinde içeriye sızdırdıkları Kyle'ı da yakalamıştır. Kyle Number'ın görevini kötüye kullandığı, emirlerin dışına çıktığı sebebiyle cezalandırılmasının talebi, talebiyle mahkemeye başvurulmuştur. Tamam. Davacı Kobarda İstihbarat Teşkilatı, tanıklar, davalı Kyle Number. Numer mi, number mi neyse. O, o. Kanıtlar, operasyon planı. İlgili operasyonun teşkilat kayıtlarını içeriyor. İletişim kayıtları, teşkilat ile Kyle Number'ın iletişim kayıtlarını iç-, içeriyor. Tamam, bunlar önemli. Operasyon planı. Madde dört. Güvenlik nedeniyle operasyon bilgisi sınırlı sayıda kişi ile kısıtlı kalacaktır. Tamam. Madde Madde bir. Kyle Number başarılı bir şekilde sızarsa şifreli telefon aracılığıyla görüşü-, görüşülecek. Hmm. Madde iki. Kyle Number'ın hayati tehlikeye, hayati tehlikeye girerse operasyon erken sonlandırılacak. Tamam. Madde üç. Gerekli kod iletilirse Kyle Number'ın son konumuna baskın düzenlenecek. Hmm. Şimdi maddeleri sürekli incelemek lazım abi. Sıkıntılı bir dava. İletişim kayıtları. Birinci gün. Kyle Number operasyondaki ilk gününü geçirdi. İkinci gün. Kyle Number örgütün büyük bir teslimata hazırlandığını bildirdi. Tamam. yirmi altıncı gün. Kyle Number talep edilen kişinin konum bilgisini verdi. Tamam. yirmi yedinci gün. Kyle Number bir güvenlik sorunu bildirdi. İletişim kesildi. Hmm, güvenlik sorunu bildirmiş.
Tamam, görüşmüş. Gerekli kod iletilirse Kyle Number'ın son konumuna baskın yapılacak. Gerekli kod neydi acaba? Kyle Number'ın hayat tehlikeye girerse operasyon erken sonlanacak. Abi şimdi adam güvenlik sorununu bildirmiş. Bu bağlamda hayat tehlikeye girmemiş mi? Operasyonu neden sonlandırmışlar? İletişim kesilmiş. otuz dört gün sonra. Hmm. Tamam, bir de şeyler dinleyelim abi. Bence adam suçsuz gibi duruyor. Bakalım. Davacı avukat. Lütfen savunmanızı yapınız. Şey, e, gerekçenizi bildiriniz. yirmi yedi yaşındaymış, genç. Kyle Number'ın örgüte dönüşünü nasıl tespit ettiniz? Operasyon sırasında elde ettiğimiz istihbarat ve iletişim kayıtları sayesinde Kyle Number'ın örgütle çalışmaya başladığını tespit ettik. Kyle Number'ın örgüt içerisinde göreviyle iletişim kopması hakkında daha fazla detay verebilir misiniz? Operasyonun başlangıcında Kyle Number örgüt iç-, içine yerleştirdik ve iletişim, iletişim sürecini takip ettik. Tamam. Ancak zamanla iletişim kesildi ve kendisinin örgüt için çalışmaya başladığını anladık. Hmm. Kyle Number'ın istihbarat teşkilatının amacına aykırı davranarak görev tehlikeye attığı ve emirlerin dışına çıktığı suçlamalarını getiriyoruz. Kobarda İstihbarat Teşkilatı olarak Kyle Number'a yönelik ne tür ha, getiriyoruz. Tamam. Takdir edersiniz ki bundan daha ağır bir suç olamaz. Umarım ceza da bu oranda olur Sayın Hakim. Bakacağız. Kalk bakalım, anlat. Hacı. Bu kız mı oğlan mı abi? Kaylee. yirmi dokuz yaşında. Ben oğlan değil. Örgüt içerisine yerleştirdikten sonra nasıl hareket ettiniz? Hacı anlat bakalım. Örgüt içerisine yerleştirdikten sonra örgütün amacına uygun davranarak silah kaçaklarına çökertmeye çalıştım. Tamam. İletişim kopmasıyla ilgili ne gibi bir durum söz konusu oldu? Ve bunun nedeni neydi? İletişim kopması. Yakalanma riskinin artması ve can güvenliğini sağlamak amacıyla oldu. Kendi can güvenliğimi düşünerek iletişimi sonlandırdım. Kobarda İstihbarat Teşkilatı'nın iddialarını nasıl değerlendiriyorsun? Teşkilatın amacına uygun davrandım ve canım pahasına vatanı koruma amacı güttüm. Görev aldığım Kobarda İstihbarat Teşkilatı'nın iddiaları asılsızdır. Hizmet ettiğim bir kurumu, kurum tarafından bu suçlamalara maruz kalmak son derece onur kırıcı. Hmm. Tamam. Bir de tanıkları dinleyelim.
Ya bu mesela tanık kısmına olayla ne alakası var? Onları da yazardı mesela tanık iş arkadaşı veya operasyon sırasında Kyle Number'ın teşkilatla olan iletişimini nasıl sağlıyor, sağlıyordunuz? Kyle Number ile önceden belirlenmiş güvenilir iletişim kanallarını kullanarak iletişim kuruyorduk. Tamam. Kyle Number'ın kaçakçılık örgütü içerisinde görevi neydi? Ve ne zamana kadar başarılı bir şekilde yürüttü? Kyle Number'ın örgüt içerisindeki faaliyetleri faaliyetleri izlemek ve istihbarat toplamaktı. Görevini başarılı bir şekilde yerine getirdiği dönem iletişim kopması öncesine kadar devam etti. Tamam. Peki Kyle Number ile iletişim neden kesildi ve bu kopmanın ardından ne gibi değişiklikler oldu? İletişim kesildi çünkü Kyle Number'ın yakalanma riski artmıştı ve kendi güvenliğini sağlamak istedi. İletişim kopmasının ardından örgütün iç işleyişinde bazı değişiklikler olduğunu gözlemledik. Hmm. Yani daha bir güvenlikli önlemler mi acaba? Mesela adam öttü. Bak ben ajanım. Sizin içinize soktular. Polis sizin ensenizde. İstihbarat sizin ensenizde. Ona göre davranın. Biraz daha önlem alın. Biraz daha yavaş gidin gibisinden bir önlem mi acaba? Bakacağız. Diğer tanığı dinleyelim. Kyle Number örgüt içerisinde davranışları hakkında ne gözlemlediniz? Kyle Number başlangıçta teşkilatın amacına uygun hareket ediyordu. Ancak zamanla teşkilatın faaliyetlerine karşı daha olumsuz bir tavır takındığını ve iletişimi kestiğini gözlemledik. Bu arkadaşlar iletişim kopması sonrasında neler yaşandı peki? İletişim kopması sonrasında teşkilat içerisinde bir dengesizlik ve karışıklık yaşandı. Kyle Number'ın etkisizleşmesi teşkilatın bazı planlarını etkiledi. Kyle Number örgüt içerisine dönmesi hakkında ne tür deliller ve kanıtlar kanıtlarınız var? İletişim kayıtları ve operasyon raporlarını mahkemeye delil olarak sunduk. Abi bunlar kanıt mı? Tamam abi, diğerini dinleyelim. Diğer tanığı. Lockwood. Kyle Number'ın örgüt içerisindeki iletişim kayıtlarını nasıl takip ettiniz? Hacı. Teknik olarak iletişim kanallarını izleyerek ve elektronik delilleri inceleyerek iletişim kayıtlarını takip ettik. İletişim kopması sonrasında Kobarda İstihbarat Teşkilatı'nın operasyonları ne gibi değişiklikler oldu? İletişim kopması sonrasında teşkilatın iç işleyişinde bazı aksamalar yaşandı ve operasyon planlarında revizyon gerekti.
Bu arkadaşın örgüt içerisinde döndüğüne dair herhangi bir delilin var mı? Kendisi can güvenliğinden endişe ederek iletişimi kestiğini söylüyor. Fakat o dönemde örgüt hakkında bilgimiz herhangi bir sıkıntı olmadığı yönünde. Vay arkadaş. Abi bu yeterli mi ki ya? Yeterli bir delil değil ki bu ya. Şimdi madde bir. Call number başarılı bir şekilde sızarsa şifreli telefon aracılığıyla görüşülecek. Madde iki. Hayat tehlikeye girerse operasyon erken sonlandırılacak. Madde üç. Gerekli kod iletilirse Call number'ın son konumuna baskın düzenlenecek. Abi mesela bak burada da diyor ki güvenlik nedeniyle operasyon bilgisi sınırlı sayıda kişiyle kısıtlı kalacak. Yani plan şu yönde. Adam eğer ki bir hayat tehlikesi yaşarsa direkt bir tane kod gönderecek. Operasyon erken sonlandıracak diyor. Yani adam kod gönderecek. O kodun olduğu bölgeye son konumuna baskın yapılacak. Yani adam diyor ki ben arkadaş bak canım tehlikede diyor. Operasyonu erken sonlandırın diyor. Kodu da gönderiyorum diyor. Gelin baskın yapın, adamları alın diyor. Yani burada ben bunu anladım. Yasa ne diyor abi? Yasaya bakalım. Vatan hainliği ve emre itaatsizlik suçlamalarıyla açılan davalar ülkenin güvenliği ve yasal düzenini koruma amacıyla özel bir titizlikle ele alınır. Mahkeme suçlamaların geç, geçerliliğini ve delilleri ayrıntılı bir şekilde inceler. Suçlu bulunanlar vatana hainliği suçundan, vatan hainliği suçundan ağır cezalarla cezalandırılır. Vay arkadaş. İşte adama vatan hainliği demek de büyük sıkıntı ya. Listede eklemediğimiz bir şey var mı? Yok. Hepsini inceledik. Bence suçlu abi. İletişim kanalları ve operasyon raporlarını mahkemeye delil olarak sunduk diyor.
Şu arkadaşlar örgüt içerisine yerleştirdikten sonra nasıl hareket ettiniz? Örgüt içerisine yerleştirdikten sonra örgütün amacına uygun davranarak silah kaçaklarını çökertmeye çalıştım. İletişim kopması, yakalanma riskinin artması ve can güvenliğini sağlamak amacıyla oldu. Ya abi suçlu bence. Çünkü bak kanunda diyor ki operasyon planında. Yani bu planı hep beraber yapmışlardır. Arkadaş da dahil. Başarılı bir şekilde sızarsa şifreli telefon aracılığıyla görüşülecek diyor. Tamam, görüşülmüş. Madde iki. Hayat tehlikeye girerse operasyonu erken sonlandıracak. Bunu da biliyor yani. Güvenlik nedeniyle diyor da gerekli kod iletilirse number'ın son konumuna baskın düzenlenecek. Demek ki can güvenliğini söylüyor ama kodu iletmemiş. Suçlu abi. Hükmü veriyorum. <laughs> Davada yer alan tanıkların görüşleri. Hapis. yirmi beş yıl şartlı tahliye olmaksızın şey yapıyorum abi. Hapis veriyorum. Ne diyorsunuz? Verdim vallahi. Çünkü abi plana uymamış. <laughs> Avukat bile şok oldu. Herkes kalktı sonra kalktı. <laughs> Eşiniz ailesi bir haftalığına sizde kalmaya gelmek istiyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hiç uygun bir zaman değil. Eşi mutlu olacaksa neden olmasın? Yani bence de. Söpyanil Brad Friend kanunsuz örgüt davası. Bir sonraki davada bunu işleyeceğiz. Ben şu anki bakalım abi dosya mosya bir şey gelirse. Gelmemiş. Tamam. Doğru kararı verdiğimize inanıyorum. Bakalım. Oo tamam. Kazandık abi. Tamam. Güzel. Ya doğru kararı verdim çünkü. Merhaba efendim. İstihbarat Teşkilatı ile ilgili davanız basında geniş yeri buldu. Politikacılar, Adalet Bakanlığı ve hükümet davayı sessizce izledi diyebiliriz. Üzülerek belirtmeliyim ki bu sessizlik endişe verici ve kararınız kimi güçler tarafından pek hoş karşılanmamış görünüyor. Lütfen sakin olun efendim. Bu tip davalarda her halükarda birileri rahatsız olacaktır. Yo hiç kendimizi bozmadık abi, sakiniz. Biz adaletin kılıcıyız, kılıcı. O kılıç bir gün gelir onları da kesersin, merak etme. Hemen haberlere bakalım abi.
Ha bu şey. Bir sonraki de bakacağımız davayla alakalı bilgi. Twitter'a bakalım. Çok yakışıklısınız. Teşekkür ederim Virginia. Buradaki mesajlar rahatsız edici olabilir. Yo. Yo takılıyoruz. Yo. Takılıyor gençler. Gençler. Yani hakimiz ama yanında şey gençleri anlayabiliyoruz yani. Lütfen birisi bana yardım etsin diyor. Hayırdır Elizabeth? Hayırdır? Hayırdır? Tamam. Bazı suçlardaki ceza miktarı çok fazla diyor. Yo bence iyi. Gayet iyi. Bir gönderi atalım. Seçimlerde yargıyı kendi tarafına çekmek isteyen isteyenleri şaşkınlıkla karşılıyorum. Karşılıyorum. Hakim olarak siyasi görüşüm elbette mevcut ama bunu açık olarak paylaşmam doğru değil. Tamam, bunu göndererek. Bu da profilimiz tamam. Lan. Kapat abi. Güzel güzel bir karar verdik abi. Buradan küfür ederlerse şey yapabiliyoruz. Mailimizde herhangi bir mail yok. Notlarımızı biliyoruz. Tamam abi, kazandık. Güzel oldu. Bir sonraki bölümde de şu olayı inceleriz. Karımız bize hala bize şey göndermiş işte, mutlu yıllar falan filan. Gençler umarım beğenmişsinizdir. Zor bir davaydı. Tüm herkes şey yapmış bizi. Dur abi. Yani Adalet Bakanlığı olsun, Başbakan olsun, basın olsun, herkes bizi dikkatli incelemiş. Aa, burada biz bir görüşme kimle yapacaktık ya? Nasıl yapıyorduk onu? Başvuru yap değil. Notlar, e-posta, tarayıcı, görüşme. Toplum lideri. Görüşmek, evet. Bir görüşelim bakalım. Merhaba Sayın Hakim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Halkın benimle işi yapmam, işimi yapmam konusunda sorun olan birileri var mı? Halktan halktan böyle. Hacı. Toplumun çeşitli konularda şikayetleri var. Bazı suçlarda ceza miktarının arttırılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Çeşitli cezaların güncellemesi gerektiğini düşünüyorum. Mevcut cezalar zaten yeterince caydırıcı. Yani bir düzenleme yapılabilir abi. Hak ceza her zaman caydırıcıdır ama tek çözüm değildir.
Tamam. Halk onu istiyorsa biz de o yönde gideceğiz. Halkın gönlü olsun abi. Tamam. Neyse gençler, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Bir sonraki adalet şölenimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkesin adalete ihtiyacı vardır.